Küçücük bir iğne. Hiçbir şey duymayacaksın. Rüzgar'ı hemen hazırlayalım. Ameliyat olacak. Aa bak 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 bak. Görüyor musun Rüzgar?
Rüzgar.
Efendim anneciğim. Bak sana ördek yapayım hemen. Hemen yapıyorum. İşte.
Ay harika oldu Rüzgar ördeği. Çok güzel oldu.
Anne ama ben çok acıktım.
Tamam, ben sana hemen bir şeyler getireyim. Sen de elini yıka, tamam mı oğlum?
Tamam. Ellerimi yıkamasam da olur bence.
Al oğlum. İşte burada. Hadi ye oğlum güzelce.
Çok güzeldi. Hepsini de bitirdim. Ay karnım. Anne.
Efendim Rüzgar. Ne oldu oğlum?
Anne karnım çok ağrıyor.
Neden ağrıyor senin karnın? Ne yedin sen?
Bisküvileri yedim anne.
Bisküvileri yiyince karnın ağrımaz ki. Ellerini yıkamamış mıydın Rüzgar?
Yıkamamıştım.
Ama ben sana ellerini yıka demiştim oğlum.
Anne doktoru ara.
Alo. Doktor bey. Rüzgar çok hasta. Ellerini yıkamadan yemek yedi. Karnı çok ağrıyor doktor bey. Hemen gelebilir misiniz? Demircim koş, kapı çalıyor oğlum. Koş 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 koş. Aç oğlum, aç aç. İyice aç bakalım.
Merhaba.
Aa, doktor amca gelmiş Demir. <laughs> Yaşasın. Abisi çok hasta. Doktor geldi oğlum.
Merhaba. Neredeymiş bakalım hastamız? Hasta kim acaba?
Burada.
Sen misin hasta?
Hayır.
Kim?
Rüzgar.
Nerede, göster bakayım bana. Oo, hasta sen misin?
Evet.
Adın ne bakayım senin?
Rüzgar.
Rüzgar bir sırt üstü yat bakayım oğlum. Bir bakalım. Oo, ateşi de var. Ne oldu bakayım sana?
Ellerim kirliyken ellerimi yıkamadan kurabiye yedim.
Ellerinde mikrop varmış. Mikropları da yemiş Rüzgar. Nereni ağrıyor Rüzgarcığım?
Karnım.
Ha, bakalım. Evet, bir kalbini dinleyelim. Oo, kalbi bayağı hızlı atıyor. Rüzgar'ın karnı ağrıyor. Acaba içeride bir şeyler mi var? Bak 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 nasıl oynuyor, görüyor musunuz? Rüzgar, sana bir iğne yapmam lazım. Çünkü ameliyat etmem gerekiyor. Küçücük bir iğne. Hiçbir şey duymayacaksın.
Çok güzel. Evet, iğnesini de yaptı. Rüzgar ellerini yıkamamış, karnında solucan olmuş. Bak, görüyor musun? Ellerimizi yıkamazsak karnımızda solucanlar olur ve ameliyat olmak zorunda kalırız. Rüzgar'ı hemen hazırlayalım. Ameliyat olacak.
Rüzgar'cığım korkuyor musun?
Çok.
Evet Rüzgar'cığım, şimdi başlıyoruz ameliyatımıza. Buradalar. Hemen onları maşayla alayım. Bak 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 bak. Aa, tuttum bak, çektim, geliyor. Görüyor musun Rüzgar? Bak, görüyor musun?
Rüzgar ne kadar uzun bir solucan.
Aa, bak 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 bak. Görüyor musun Rüzgar? Şunu hemen kaldırayım buradan. Görüyor musunuz solucanın büyüklüğünü? Bir tane daha kalmış. Evet, sonuncusunu da aldık. Evet, ameliyatımızı yaptık. Rüzgar'ın karnındaki bütün solucanları çıkardık. Rüzgar, bundan sonra ellerini yıkıyorsun, anlaştık mı?
Anlaştık doktor bey.
Demir,
Efendim.
sen de büyüyünce doktor olacak mısın?
Evet.
Sen ellerini yıkıyor musun?
Evet.
Demir ellerini yıkıyormuş. Onun için karnında solucan yok. Hadi hep beraber şimdi Rüzgar kalk. Demircim hep beraber hoşça kal diyelim. Hoş görüşürüz.
Görüşürüz.